Salam var. Minecraft Game kanalımıza bir daha hoş geldiniz. Bu defeki <laughs> bölümde size sadece evin içini biraz bazı eşyalar bazı eşyalar düzeltmiştim. Onları göstereceğim. Ne güzel bir ya. Evvel cebimize gireyim ee, Evvel cebime gireyim Bunları da böyle koydum Bula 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 nerede? Karar vermiyorum Karar vermiyorum şimdi ne edeyim diye sonra böyle biraz saligası da olsa nelerin olacaktır bir televizyon düzelttim bu da ne geldi oksijen koydum oksijen ve burada tablo koydum Bunlardaki taş nelerdi? Göstermi oyuncu vergilerdi ya. Bu saf taş olmalı. Taş, kırık taş yok. Böyle koyduk. Böyle düğmeler veriyor bize. Bu da onlardan. Sonra kabarını böyle. Nedir bu? Böyle. Küçük stol kim şeyler koydu. Burada oturacak divan bu dev divanın önce bu gösterdim böyle bir şey koydu black and oluyor sonra da bu yazı yazan ne işin yazmak koydu şimdi en sadece bir tane oldu ondan bir belediye en şey burada ne <laughs> yapacağım axundur. Piston düzdür. Bu e, belədur, normalda. Normal, Belə görünür. Piston yələ boyduqda isə səhvdir vaxtım başdı. İzləni On step yeri söz tərbədur. Məsəl üçün. Pilə pilə qoymalısınız. Bu piston hərəkətə gələn şeydir. E, Buradən nə qoysaq? Qızıl taş məsəlisi. Bu bunu hərəkətə gətirir. Məsələn baxın. Dalçı qoyaq və stolu qışır. güzel bir görüntü bir dakika bakın dip buranı doldurma oluyor bunu koymak da ötürü birinci pistonumuzu koyar ondan sonra ise altı açıp kızıl taş meşalımızı koyduk da böyle harekete gelir. Bu da bir yüzde bir sol verir. Sol da gösterdim ve ya. Bir meşe olduğunu nerede bunu tamladı? Merdiven. Bunu merdiven için de işlerdi Ve evimizin üstünü ...düzeltmek için de... Evet. ...işte ağzımda yattım. Elimizin üstünde oynanacak diyeceğiz. Böyle... ...yemek istiyorum, yoksa da biraz... ...yatalım veya... ...bundaysa bulağım... ...beceriliyim derdi mesela. Bakın. İlk önce Selamlar. var Minecraft Game kanalımıza bir daha hoş geldiniz. Bu defeki bölümde size sadece evin içini biraz belki eşyalar bazı eşyaları yapmıştım. Onları göstereceğim. Nece güzel evet bir müzik değil evet bir şarkı mı? burada böyle koydum burada böyle buran ne Bula. Karar edemiyorum. Karar Şimdi ne edeyim diye. Sonra böyle biraz da olsa neler olmaz Bir televizyon düzelttim. Televizyon. Bundan ne cevap? Bakaya obsidian vurdum. Obsidian. Ve Burada tablo koydum. Bunlardaki taş nelerdi? Göstereyim oyuncular Bu saf taş olmalı. Taş, kırık taş yok. Böyle koyduk. Böyle düğmeler geliyor bize. Bu da onlardan. Sonra kablarına böyle Nedir bu? Böyle Küçük kim bir şeyler var. Burada oturacak divan. Bu div divan nece nece dedim? Gösterelim. Böyle bir şey koyduk. Leken zaten Sonra da bu yazı yazan ne işin yazmak koyuyor. Şimdi yani sadece bir tane olduğundan bir belediye İndi çay şey burada yəmişəm. Budaqda pistonu ciddi döndürdüm. Bu ə, belə durmur normalonda. Belə görünür. Piston yərə vurduqdısa safdır baxdım başdır. Üzünü Hans TF'nin yasası o TF Mesela şimdi böyle böyle koymalısınız. Bu piston her iki bir şeydi. E, burada ne koysak Kızın taş mesaisi. Bu bunu hareketi getiriyor. Mesela bakın altı koyar ve stola okşuyor. Güzel bir görüntü. Bir dakika. Bakın dip. Buranı doldurmalıyız. Bunu koymaktan ötürü. Birinci pistonumuzu koyalım. Bundan sonra ise altı açıp kızıl taş meşalemizi koyduk da böyle harekete gelir. Bu da bize bir su oluyor. Su da gösterdim ve ya. Bir, stol bir meşe olduğunu nedir bunu tam adı? Merdivin. Bunu merdiven için de işlerdi. ve evimizin üstünü düzeltmek için de işte al, evimizin üstünde bu inancılardır böyle yemek istiyorum yoksaydı biraz yatağım veya şimdi ise bunların Bakın. İlk önce meşya odun tahtası götürdü. Sonra belli bir şekilde dediğimizde bize meşya odunu merdivene verdi. Pistonlu, piston nece düzeldiler. Yani piston düzeltme için. Aşağı düşüp bazı e, malzemeler götürmeler oldum. Ona göre videonu saklattım. Bakın. Böylə 40 taş qoyuruq. Aşağı qızıl taş, üstdə bir dəmir, ondan dəstəyisə taxta qoyduğumuzda bir də piston olur. Bu tabelaları isə ön üstə 2 çəlgə doldururuq və altdə üç çubuq qoyuruq, üçdənə tablo verir. Başka da gösterseydi. De... Başka da şey kalmadı. Bunlar gösterdi bugün. Şimdi bir tane bunu torpakta ödeyeyim ama sahibi olsun sonra. Söyledim ben size. Ne tıra Belki gelen bölümde ne sizinle bir yolculuk <laughs> yollayacak. Pistonumuz. Bir saniye. Ben pistonumuzu buraya koyayım. Aaaa bizi ne düzeltme hmm. Kızıl taş mesalesi. Onu da gösterim. taş mesalesi ise üstte bir kızıl taş, bir çok koysak bize kızıl taş, taş mesalesi verir. Ve bunun sonu yerleştirdik. Böyle koymalıyız ki ne olsun yoksa böyle koysak yüzü bize bakacak. Bunu Bu kadar. Ha bir de ne var? Bu. Böyle televizyon önünde koyduğumuz. Bunu ise bunun ne çok ise Bunuysa... Ee, bu da bizim Basamağımız basamağımız. <laughs> basamağımız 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 basamak bu da tam gelen bölümde gelen bölümde ya da indi göstereyim size bu videodan o göre uzun olacak ya da indi göstermiyorum gelen bölümde gösteririm evimizin Çardak sesini, çatısını güzelleyecek. Herhalde sağ olun kanalımıza abone olmayı, videomuzu like elemeyi, komik etmeyi, yorum yapmayı, yorum yapmayı, sağ olun. yorum